Genel olarak baktığımız zaman iş dünyasının ihtiyaçlarına hitap eden bir dil okulu. Diğer konularda da tabii ki yardımcı oluyoruz. Özel imtihanlara hazırlıyoruz. TOEFL, IELTS, efendim çocuklara özel İngilizce programlarımız var. Gençlere özel İngilizce programlarımız var. Üniversitelere özel İngilizce programlarımız var ama bütün bunlarda ana yapı iş dünyasıdır. İş dünyasına yöneliktir. İş dünyasına yönelik olarak da biz kendi eğitim araç ve gereçlerini kendimiz üretiyoruz. Burada da pazar araştırması yapıyoruz. Devamlı pazar araştırmaları yapılır ve ihtiyaç, yurt dışına çıkan bir kişinin nelere ihtiyacı var, dil eğitiminde nelere ihtiyacı var, onu esas alarak ona göre hazırlık yaparız. Başlangıç 1-4 arası ona göredir. İş İngilizcesine baktığımız zaman da iş dünyasında nelere ihtiyaç var, ona göre konuları seçeriz. Birinci kurdaki programımızın kurs içeriğinde önce tanışmayla yaklaşırız. Oradaki elimizi uzatırız ve karşı taraftaki kişiye nasılsın, iyi misin, benim adım Solmaz diye başlarız oradaki eğitime. Ondan sonra burada yeme içmeyle ilgili lokantaya gittiniz, lokantada bir sipariş vereceksiniz. İnsanın en doğal ihtiyaçlarından birisi. Ondan sonra işiniz hakkında bir konu vardır. Ondan sonra alışveriş. Hepimizin yurt dışına çıktığımız zaman sevdiklerimize, eşlerimize, dostlarımıza bir şeyler getirmeyi arzu ediyoruz. Veya kendimizin ihtiyaçları oluyor, onun için gidiyoruz oraya. Oradaki alışveriş nasıl yapılır onu gösteririz. Mesela yine bir adres sorma hadisesi vardır. Mesela bir efendim seyahat planlaması vardır. Seyahat planlamasını nasıl yaparsınız diye. Orada maksat tabii ki seyahat planlaması değil, mevsimler, günler, aylar, takvim, hava şartları vesaire öğretmek içindir. Bütün bunların sonunda da randevu alma mesela konusunda yurt dışına çıktınız, randevu alacaksınız birileriyle. Nasıl randevu alacaksınız? Efendim rahatsız oldunuz, nasıl eczaneye gidip bir ilaç alacaksınız? Bu gibi konuları işliyor birinci kurda. Diğer kurlarımız da buna benzerdir. İş İngilizcesine geldiğimiz zaman da iş İngilizcesinde her konudan, iş dünyasıyla ilgili her konudan birer konu alınmıştır. Mesela efendim insan kaynaklarının konusu vardır, satın almanın konusu vardır, muhasebenin konusu vardır, pazarlamanın konusu vardır. Yani düşünebildiğiniz bütün konulardan alınmıştır ki arkadaşlarımız kelime hazinesi olarak onları yetiştirebilsinler, onları o konuda bilgi sahibi olsunlar diye.